Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü bulunduğumuz mekan Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te yer alan Supara Etno Kültür Merkezi. Burasının özelliği 2000'li yıllarda açılmış olan Kırgızistan'ın ilk özel mülkiyete ait olmak üzere etno kültürünü tanıtan, Kırgızların tarihini, yemek kültürünü, yaşadıkları yerleri anlatan, tanıtan güzel bir hem restoranın olması hem de müzenin olması, böyle bir özelliği var. Burayı biz daha önce gelmiştik, yemeklerini falan çekmiştik. Şimdi ise hemen kısaca müzesini gezmek istiyorum. Müzesini ben size göstermek istiyorum. Şimdi girişten yavaş yavaş müzenin olduğu kısma doğru yolculuğumuza başlayalım. Burası Supara'nın giriş kısmı. Yavaş yavaş yola çıkmış olduk. Evet kıymetli dostlar, burası Supara'daki o etno kültür merkezinin içinde bulunan müze. Bu müzenin özelliği Kırgızların kültürüne ait, tarihten gelen kültürüne ait birçok ev eşyasının, süs eşyalarının, erkeklere ve kadınlara ait giyimlerin, savaş aletlerinin bulunduğu bir yer olması. Bunların hepsi burada sergileniyor. Kırgızların evlerinde sergilenen, ondan sonra odalarında sergilenen çeşitli şeyler var. Duvar sergileri var. Halılar, kilimler, süs eşyaları. Burada bakın görüyorsunuz bir tanesini. Çok güzel bir işlemeli. Bu şekilde tuşki izliyorlar. Ondan sonra çeşitli böyle sandıklar, mutfak eşyalarının falan olduğu yerler var. Burada bakın gördüğünüz üzere böyle bir yer. Evet, burada yine bakın güzel dokuma ürünleri falan var. Evet, bu müzenin açılışını, Supara'nın açılışını yapan Tabıldı Egemberdiyev abi. Kendisi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Onun emekleri çok büyük. Kırgızistan'ın tanıtılmasında, bu Supara'nın ortaya çıkmasında. Evet, böyle bir müze burası. Aynı zamanda Supara Müzesi'nin içerisinde interaktif müze de var. Buradan da yine bilgi alabiliyorsunuz. Burada ise Kırgızların hayatında önemli yere sahip olan göçebe kültüründen izler var. Böyle Kırgızların bozüyleri, ondan sonra atlı İnsanların olduğu, bozu dediğimiz o çadırların olduğu sahneler canlandırılmış. Bakın burada göç sahnesi canlandırılmış. Günümüzde de bunlar aynen devam ediyor. Evet, Supara Etno Kültür Merkezi'ndeki müzenin özelliği böyle. Kırgızistan'a gelirseniz, Bişkek'e gelirseniz mutlaka buraya uğramanız tavsiye edilir. Kırgızların kültürünü, eski tarihi yaşamlarını öğrenmeniz mümkün. Oradan izler bulmanız mümkün. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, muhabbetler.